Küllü'den selamlar. Serdar Bütün ben. Kendi emeklerimle yaptığım küçük bahçeme hoş geldiniz. Bu bahçe Kayseri'ye yaklaşık 50 kilometre uzaklıkta, Bayramhacılı Barajı'na 1 kilometre uzakta olan 627 metrekare arsa içerisinde manzaralı güzel bir bahçemiz var burada. Son bir yıldır ufak ufak burayı yaptırıyorum. Her geldiğimde yeni bir şeyler yapmadan da gitmiyorum açıkçası. İlk amacımız burada Eko'ya ve güneşe böyle zaman harcayabilecekleri güzel bir yer yaptırmaktı. İlk başta bir garaj ve duvarla başladık ama öyle kalmadı. Önce garajımızı yaptırdık. Garajı yaptırdıktan sonra burada böyle içerisine seramik yaptırdım, boyattım. Güzel bir kışın ısınabilir miyiz diye soba koydum, şömineli soba. Ondan sonra çıktık dışarıya. Dedik burada gölgede nerede otururuz? Gölgede oturacak yer yok dedik. Hadi sundurma yapalım dedim. Sundurma yaptık. Sundurmayı ufak yaptıracaktık. Ama hiç öyle gözüktüğü gibi olmuyor. Bir işe başladığınız zaman hiç hesap birbirini tutmuyor. 14-15 metrekare sundurma yapayım derken 42 metrekare sundurma yaptım. Sonrasında dedik ki ya burada lavabo tuvalet yok. Lavabo tuvaletini yaptırdım. Lavabo tuvalete foseptik yoktu. Foseptik yaptırdık. Peki dedik burada verandadan indik, ayağımız çamur olmasın dedik. Kaldırım yaptırdık. Kaldırımdan sonra dedik ki ya burada bir depolama alanı olsun. Arkaya böyle 8-9 metrekare bir depolama alanı yaptırdım. Çıktık, dedim ki burada ya bir tane daha çeşme olsun. Lavabo sadece yeterli değil. Güzel bir el işçiliği. Lavabo koydurdum. Osmanlı çeşmeli. Ağaçlarımızı ektik. Onlara damlama sistemi, otomatik damlama sistemi koydurdum. Bahçeyi güvenliğe alabilmek için çitler yaptık. 1 metre 20 santim, aşağılar 1,5 metre. Öyle yavaş yavaş yapıyoruz bakalım. Umarım keyifle oturabileceğimiz güzel bir yer haline gelecek. Dostlarımızla, Farukçumla, akrabalarımla, ailemle güzel bir zaman geçireceğiz inşallah burada. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.